Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Müzzemmil suresi vardır. yetmiş üçüncü sure beşinci ayet çok önemli bir ayettir. Burada Cenab-ı Allah Resulullah'a direkt şöyle hitap ediyor. Estaizu billah, inna senulqi aleyke kavlen thakila. Doğrusu biz sana taşıması ağır bir söz vahyedeceğiz. Mesuliyeti e, çok ağır olan bir söz. Yani vahiy, yani Kur'an-ı Kerim vahyedeceğiz. Sana bu emaneti vereceğiz. Tabii ki bu ayet e, direkt Resulullah'adır. Resulullah'a emanet olarak ilk evvela geliyor. Ve Resulullah da bu emaneti tebliğ ederek Kur'an'a iman eden insanlara e, emanet ediyor. Resulullah için ağır olan şey bizler için hafif değildir kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizleri bu bilinç ile bilinçlendirsin. Bu emanetin ağırlığının farkında olan kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.